Uzak Şehir Cihan ve Alya cephesinde önemli kararlar. Alya ve Cihan arasındaki buzların tamamen erimesiyle birlikte ikili, gelecekleri için kritik bir adım atıyor. İkilinin evlilik kararı alabileceğini veya Alya'nın hayatını tamamen Mardin'de kurma yönünde nihai bir hamle yapacağını işaret ediyor. Ancak Boran'ın bitmek bilmeyen baskısı bu mutluluğa gölge düşürecek. Boran, Cihan ve Alya'nın yakınlığından duyduğu rahatsızlığı en üst seviyeye taşıyor. Elindeki son kozu kullanarak her iki karakteri de köşeye sıkıştırmaya çalışacak. Özellikle Cihan Deniz'i, çocuğu, merkeze alan tehlikeli bir plan, Cihan ve Boran'ı geri dönüşü olmayan bir kavgaya sürükleyebilir. Zerrin'in sancılanmasıyla başlayan süreç, duygusal bir yıkıma dönüştü. Kaya ve Zerrin'in sakladığı sırların Sadakat tarafından öğrenilmesi konakta dengeleri altüst etmişti. Bu çiftin yaşadığı evlat acısı sağlık krizi tüm aileyi derin bir yasa boğdu. İşlediği suçların bedelini ödeme noktasına gelen Demir için çember daralıyor. Kaçış yolları tükenen Demir, Albora ailesinden birinin hedefi haline gelebilir veya adalete teslim edilme süreci hızlanabilir. Cihan, Boran'a karşı artık daha sert ve net bir tavır sergileyecek. Sadakat'in öğrendiği sırlar konaktaki her şeyi değiştirecek. Alya ve Cihan'ın aşkı, dışarıdan gelen saldırılara rağmen daha da güçlenecek. Yeni bölümü merakla bekleyeceğiz. Yeni bölüm geldikçe size bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.